Çifthane Tarım'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Çerezlik beyaz çekirdeklerimizi ekiyoruz yavaş yavaş. Bu ektiğimiz tarla sulu, yani sulanacağı için 90 santim ekiyoruz. Traktörümüz TD110, arkasında da Özdöken'in havalı mibzeri var. 90 santim sıra aralığında 40-45 santimde sıra üstü mesafede çekirdeğimizi döküyoruz. Karşıda gördüğünüz gibi bu tarla barajdan sulanacak. Su konusunda bir sıkıntı yok yani. Tarlanın bazı kısımlarında taş var. Şansımıza videoya denk taşlı tarla geldi. Ama makinamız Özdöken'in havalı 70 santime 4 sıra ekiyor ama biz 90 santime ektiğimiz için mecburen birini takmadık. 3 sıra olarak ekiyoruz. 70 santime de neden ekmedik derseniz traktör büyük ihtimal sığmaz 70 sıra arasına. Balon lastik olduğu için ve de sulama şansı bu tarlanın diğer tarlalarda biraz daha zayıf olduğu için 90 santime ekelim dedik. Hem araç çapasını falan daha rahat yaparız. Güzel bir ekim oluyor. Yarın yağış var işte. Bugün bitirip yarın da güzel bir yağış alırsa gayet güzel bir çıkış olur diye tahmin ediyoruz.
Bu tarla 27 dekar büyüklüğünde. Az bir şey kaldı işte, bir 10 dönüm kadar falan kaldı. Taşlı görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Baraj kenarında olduğu için ekiliyor, yoksa ekilmezdi de. Sulama imkanı yüksek, o yüzden ekiyoruz. Makinayı da traktörün 750 kuyruk mili devrinde 70 bar basınçla falan çalıştırıyoruz. İşte o da 16 gaza falan tekabül ediyor traktörde. Yani bu arkadaşlar siyah ekme niyetimiz vardı bir 10-12 dönümde. Yere ekmedik. Aslında eksek bir denesek iyi olurdu da artık geçti. Bu sene baraj bayağı bir çekildi arkadaşlar. Yağışlar da iyiydi fakat nedense pek dolmadı. Geçen sene çok boşalmıştı. Bayağı aşağı kadar inmişti. O yüzden bu sene fazla bir dolmadı. Normalde buralara girilmiyordu işte arkadaşlar, bu tarlalara su basıyordu. Ama bu sene çok aşağıda kaldı.
Aşağı inelim de makinemizi kontrol edelim. Arada böyle 3-4 sırada bir inip kontrol etmek gerekiyor arkadaşlar. Tıkama falan yapıyor. Ondan sonra çamur tıkadığı için atmıyor. Çekirdeği içinde kırıyor. Bu sefer gözleri tıkıyor falan, bayağı zahmetli oluyor. O yüzden 3-4 sırada bir kontrol etmek iyi oluyor makineyi. Hem de tohum da az kaldı. Bitirir mi diye koymadık da galiba bitirmeyecek. Birazdan bir tohum takviyesi de yapacağız. Bir yandan ekilecek yerlerin taşını topluyor dayım. Bu tarlayı ekmeden önce ne yaptığımızı anlatayım isterseniz biraz arkadaşlar. Bu tarla 2 ay önce bir sürüldü pullukla, derin bir sürüm. Ardından ekmeden 2 hafta önce güzel bir kazayağı çekildi. Ardından bir hafta falan bekledi. İlacı atıldı. Peşine hemen bir tırmık vuruldu.
Şimdi de işte ekiyoruz. Bir hafta sonra da ekmeye başladık. Attığımız ilaç Cinder. Adama'nın Cinder diye bir ilacı var. Onu attık arkadaşlar. Aslında ektikten sonra atsak daha iyi olurdu da işte yağmurlara güvenemedik. Yağma ihtimali var. Yok gibi bir şey. O yüzden tırmık altına attık. Toprağa karıştırdık. Gübre kullanmadık arkadaşlar bu ekeken. İkinci çapada göz doldurmada vereceğiz gübreyi. Gübre olarak da büyük ihtimal DAP kullanacağız. DAP'ın da tonu bildiğiniz gibi arkadaşlar 4000 lirayı geçti. Bunların hepsi bir girdi. Bu sene aşırı derecede yüksek. Geçen sene 2000 lira olan gübre bu sene 4000 liradan pahalı. Siz düşünün artık. Babam da tohum aldı geliyor, kucakladı. Tohum takviyesi yapalım bir aşağı inelim. He. Yetmez boya. Yeter. Yeter yeter. Yeter abi.
Bir yandan da işte arkadaşlar dediğim gibi taşları almamız gerekiyor. Makineye gelen yer, tekere gelen yerler sıkıntı çıkarır. Tohumumuzu ekledik ve ekmeye devam. Bir de arkadaşlar Furkan'ı soranlarınız var. Furkan asker de 2,5-3 ay oldu gideli, işte Ağustos'a falan gelecek Allah izin verirse. Şimdilik bu şekilde. Sadece ben çekeceğim. Furkan geldikten sonra yine beraber devam edeceğiz. Arkadaşlar bir de arpalara sıvı gübre aldım. İşte onları atacağım. Çekirdeğe girdik. Bir haftadır uğraşıyoruz. Biraz da onlar da gecikmeye başladı. Bir an önce çekirdek ekimini bitirip sıvı gübreleri de atmaya başlayacağım. Büyük ihtimal yarın öğleden sonra falan başlarım. Tabi yağmur yağmasa, yağmur yağarsa yine atarız. İnşallah da yağar yağmur. Yani sıvı gübre nasıl olsa atılır ama yağmur önemli.
Arkadaşlar bizde de durumlar bu şekilde. Ekmeye devam ediyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz videoya beğeni atıp kanala da abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.